Ali in şu arabadan, delirtme beni ya.
Daha duracak mısın orada?
Vallahi sen benimle konuşana kadar buradayım.
Konuşmuyorum dedim ya ben, hayır.
Konuşacaksın.
Konuşmuyorum dedim.
Peki, bunu sen istedin.
Neyi ben istedim? Ne yapıyorsun? Silah mı çıkarıyorsun? Vuracak mısın beni? O ne?
İn arabadan sıkarım.
Sıkamazsın.
Sıkarım. Ali bak sıkarım. Öyle mi?
Sıkamazsın.
Heh, sen istedin yani. Bunu sen istedin Ali'ciğim. İn şimdi arabadan. İn dedim. İn.
Hem boğuluyorum hem kör oldum.
Yürü. Yürü. Düz yürü. Yürü.
Nereye düzülü?
Sağa dön. Dön. Yürü.
Çok kötü oldum ama. Nef nefesim de daraldı.
Yürü ya. Yürü.
Yürüyorum görmeden nasıl yürüyeyim ya?
Ben sana ne dedim Ali?
Ne dedi?
Neyi bozacaksın lan?
Ne dedi? Ah!
Allah Allah.
Ah!
Güzellikle söylüyoruz olmuyor ya.
Oh! Görmüyorum.
Söz.
Boğazım ne?
Göremezsin tabii. Nasıl göreceksin?
He? Ne yapıyorsun? Kaçırıyor musun beni? Ne yapıyorsun sen?
Evet adam kaçırıyorum. Var mı ya? Var mı?
Yanıyor her yer. Kör oldum. Kör oldum!
Bora Bey.
Ne?
Selin'i aradım. Cevap vermiyor. Ali Bey'i de aradım. O da cevap vermiyor.
Ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun orada? Karışma. Koskoca insanlar üstesinden gelirler. Gelemezlerse yollarına bakarlar. Karışma.
Ama bu haksızlık.
Ne haksızlık?
Selin'in...
Ne Selin'in Ada?
Bora Bey.
Efendim Pırıl.
Selin Ali'yi kaçırdı.
Ne? Kim kim kaçırdı?
Selin kaçırdı Ali'yi. Ne?
Ne?
Ya kaçırdı. Ne? Nasıl? Selin? Ali? Yok ya.
Ah gözüm. Gözlerim hatta. İkisi birden yanıyor çünkü. <laughs> Ya nasıl oralarda nasıl oynadım? Bu camlardan çıkıp böyle sana bağırmalar güzeldi ama ha.
Vallahi içinden oyuncu çıktı ha.
Ha, değil mi? Öyle. Sen de kaputu çökertiyordun vura vura. O da gözümden kaçmadı ama canın sağ olsun ha.
Ee, o Pırıl oradan izliyordu ya, şimdi yukarıya yetiştirir hemen. Bir şey söylemeyecek misin Ali? Çok kızdın değil mi bana?
Kızdım. Kızdım. Ama evlenip boşanmana değil. Bunu bana söylememene kızdım.
Ya tamam haklısın ama ben seni kaybetmekten korktum.
Selin. Her insan hayatında birini bulur. Ama önemli olan birbirini bulmak. Asıl değerli olan o. Bunu bulmuşken de buna sahip çıkmak lazım. Değerini bilmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani hayat kısa sonuçta.
Aşkım ya. Of. Ödüm koptu.
Ay. Öpüşelim mi?
<laughs> Ali.
Ha? Ne?
Ey Allah'ım ya.
Ne? Biraz önce hayat kısa dedim şeydi, onları anlatırken hak verdin. Bu da hayatın bir parçası işte, güzel bir parçası.
Hemen başladın sen de.
Neye başladın hemen ama? Neye başladın hemen ama?
Evet, darısı kuzenin başına artık.
Bora Bey'in mi?
He.
Ne alaka ya?
Şey, adaya aşık işte bildiğin.
Vallahi bizim kız da hiç boş değil. Ama ben Bora Bey'den öyle emin değilim, söyleyeyim de.
Ben eminim. Geçen bir rüya görmüş, anlattı bana. Ondan sonra emin oldum ben.
Ne diyorsun? E o zaman biz bir şey yapalım.
Nasıl bir şey?
Ya böyle Ada ve Bora'nın ilanı aşk etmelerini sağlayacak bir şey. Böyle salacaklar.
Ha, öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Bir oyun yapmak. Onlara büyük bir oyun yapmak lazım aslında ha. <laughs>
<laughs> Ay sus ya.
Tamam tamam. <laughs> Aha. Aha. Bora.
Aa beni de Ada arıyor. Ne yapacağız, açacağız mı?
Yo hayır, açmayacağız ki biraz bir daha böyle meraklansınlar, gerçekçi olsun diye tabii. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Benim önceden mutfağında staj yaptığım bir otel vardı, oraya gideriz. Sahibi de çok tatlı bir kadın. Aa Ali, o kadını da oyuna dahil ederiz. Çok kafa kadındır ha.
Beni otele mi götürüyorsun ya? Ha? Ne yapacaksın otelde?
Ey Allah.
Kötü emellerine mi alet edeceksin beni? Öyle mi? Böyle bir e, paçavra gibi kullanıp bir köşeye mi atacaksın? Öyle mi olacak?
Ali ya, başladın yine ha.
Vallahi gazoz içmem. İçmem.
Benimkini içersin aşkım.
Aa içemem vallahi, kusura bakma. Ne kadar var? Otele çok var mı?
Ben tahmini bir yarım saat dayanırsın artık.
İyi bakalım, tamam. <clears throat>
Yok mu, açmıyor mu? Ada. Teyzeye sor, komşuya sor. Sor.
Ha! Nesrin teyze! Nesrin teyze! Selin gördün mü Selin'i?
Yok kızım, sabah çıktığını gördüm ama bir daha gelmedi. Ne oldu?
Hadi desene. Selin adam kaçırdı desene. Söyle.
Kim kaçmış?
Hadi.
Yok yok. Bu da işine geleni duyuyor. Ha.
Hadi.
Yok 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 öyle bir şey. Tamam. Ararım ben onu.
Ararsın, ararsın. Şu anda nasıl bir saçmalığın içindeyiz farkında mısın? Benim aklım almıyor ya. Çok saçma. Selin Ali'yi kaçırıyor. Senin arkadaşın benim kuzenimi kaçırıyor. Ben anlamıyorum, anlam veremiyorum yani.
Ben de anlam veremiyorum Bora Bey. Ben de sizin kadar şaşkınım. Onları bulduğumuzda sorarız ne yaptıklarını.
Hayır ben polise de gidemem Selin Ali'yi kaçırdı diye. Utanırım bunu söylemeye ben.
Çok affedersiniz Bora Bey ama ne olmuş? Ne olmuş? Kadın erkeği kaçıramaz mı? Bu söylediğiniz cinsiyetçi bir yaklaşım değil mi? Niye utanıyormuşsunuz?
Çok affedersin adacığım ama Selin Ali'yi kaçırıyor. Ben bunu söyleyince bana yakışmıyor ama Selin Ali'yi kaçırınca Selin'e yakışıyor öyle mi? Selin'e yakıştı mı yaptı?
Tamam tamam Bora Bey, hadi bir yol yordan bulun hadi.
Ada kızım ne oldu?
Yok bir şey yok. Yok bir şey. Üf. Meraklı.
Ada benim ne yapacağımız hakkında en ufak fikrim yok. Takdir edersin ki ilk defa başıma geliyor böyle bir şey. Olağanüstü bir durum olduğu için Selin Ali'yi kaçırıyor, olaya bak.
Bora Bey yani iğnelemeleriniz bittiyse konuya odaklanalım ve çözüm yolu bulalım. Lütfen hadi bir çözüm yolu bulalım hadi.
Lütfen sen çözümü bul, ben yolu bulacağım hadi. Hadi sen başla.
Ee, Ali Bey'in gideceği yerlere mi baksak?
Ya benim nasıl aklıma gelmedi ya?
Ya hadi gidelim.
Ada, Pırıl'a sorduk değil mi? elli defa sorduk. Ne dedi? Dedi ki Selin Ali'nin gözüne sprey sıkmış, arabaya bindirmiş, kaçırmış dedi. Ne yapacak? Selin araya soracak tabii. Diyecek ki Ali'ye, ya Ali, Ali sen nereye kaçırılmak istersin? Ali de Selin'e cevap vermiştir. Ya ben hep şuraya kaçırılmak istiyorum ya falan demiştir.
Aa Bora Bey ama hiç yardımcı olmuyorsunuz ki.
Olmuyorum yardımcı yardımcı.
Hiç yardımcı olmuyorsunuz. Hep olumsuz, hep olumsuz.
Ben olumsuz düşünüyorum ha.
Olumsuz, çok olumsuz.
Sen kal burada teyzenle, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Gelme.
Ben de geleceğim.
Gelme sen.
Ben de geliyorum.
Gelme.
Ada kızım ne olmuş?
Ay Ada'nın... Yok bir şey. Nesrin teyze ne olabilir? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Selin nerede?
Ya Selin patronu kaçırdı.
Ne diyorsun? Duydun mu? Selin patronu kaçırmış.
Oha! Kızlar patronu kaçırmışlar.
Bora Bey mi? Kim kaçırmış? Tuğçe Hanım duydunuz mu? Bora Bey'i kaçırmışlar.
Kim kaçırmış ya?
Ada.
Ne?
Ada Bora Bey'i kaçırmış.
Nasıl ya?
İçim sıkıldı. Gerçekten içim sıkıldı ya. Sürekli bir aksiyon, sürekli bir... Aha. Tuğçe arıyor.
Ay. Aa.
Açmayacak, konuşamam şu anda. Kusura bakmasın.
Ta.
Ne?
Beni de arıyor. Ay kesin duydu, kesin duydu. Şimdi bir sürü laf edecek.
Açma.
Aa!
Ne? Telefonu kapandı. Bravo.
Şarjım bitti. Bir bu eksikti.
Tamam, tamam. Ada, Ada, Ada. Ada bakar mısın? Ağlama. Benim telefonum var, sıkıntı yok.
Ama bir bu eksikti ya.
Ay Tuğçe. Efendim Tuğçe. Aa, ne diyorsun? Nasıl olur? Ay. Ay.
Aa, Belma Hanım hayırdır ne oldu?
Ay.
Belma Hanım. Aa, ee, Hanife. Hanife.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Ah Yasemin. Yasemin. Kız sen neredesin sabah beri? Ha? Yandık biz yandık.
Ne oldu ki?
Ada Bora'yı kaçırmış. Daha ne olsun?
Hı?
Kız. Yasemin. Yasemin. Ah Yasemin.
Bayıldı.
Yasemin. Bak duyunca onun da aklı gitti. Görüyor musun? Tamam tamam kardeşim tamam halledeceğiz. Halledeceğiz.
Ben arıyorum artık.
Ha ara ara gönderelim artık adresi.
Tamam gönderelim o zaman, biraz hızlanalım çünkü onlardan önce varabilelim.
Çok garip bir gün oldu bu. Gerçek. Ha, arıyor.
Aa!
Ali arıyor bir dakika dur.
Aradı.
Tamam.
Aç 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 aç.
Ada bir... Ada.
Tamam tamam hadi.
Kuzen.
Ali neredesin oğlum sen? Ha? Ne bu saçmalık?
Kuzen fazla vaktim yok, beni dinle. Ee, bu Selin beni kaçırdı. Selin'in içinden manyak çıktı. Evet manyak çıktı. E, bagajda falan böyle satır var, bavul var. Ne yapacak beni eşit parçalara mı bölecek bilmiyorum. Ben şimdi gittiğimiz yerin adresini sana atacağım. Ee, sen de... Eyvah geliyor, geliyor öldürecek beni. Kapatmam lazım kuzen, kusura bakma, bay bay.
Ali!
Ah!
Ali şaka mı bu? A
Ay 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 bu gerçek miymiş ya? Bu gerçek miymiş? Bu ger ah Selin. Ah Selin gözün kör olsun Selin. Selin düşürdüğün duruma bak Selin.
ben yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum ben. Ne oluyor şu anda hiçbir şey anlamıyorum Ada.
Çok saçma, çok, çok saçma. Çok.
Al işte annem arıyor.
Aa, ananas.
Ada dur sus konuşma. Tamam dur. Anne! Anne bak şu anda hiç konuşamam, hiç sırası değil tamam mı?
Bora oğlum neredesin? Sesini alamıyorum Bora.
Bak şu anda başımda öyle bir var ki. Konuşamam şu anda.
Ah, Ay kapattı. Ay kapattı. Ay nerelere gitsem?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.